Şimdi ne isterdim biliyor musun?
Söyle bakalım.
Zamanın durmasını isterdim. Sen de ben hep burada böyle kalırdım.
Ben itiraz etmem.
Hem o zaman her şey önemini yitirirdi. Ben bu kalbimi sıkıştıran korkulardan da kurtulurdum.
Böyle hiçbir şey yapmadan beklemek yoruyor seni.
Evet. Sabahları yataktan gülümseyerek kalkıyorum. Sonra böyle bir iki adım atıyorum. Aklıma yaşadıklarım geliyor. Nefesim kesiliyor. Bugün bugün mü acaba diyorum. Bugün bizi yakalayacaklar mı? Hapse atacaklar mı? Bir daha gün ışığını görebilecek miyim?
İpek, ben dün gece düşündüm. Bizim tek bir çaremiz var.
Ne?
Kaçmak. Kaçalım gidelim buralardan.
Sinan yapamam. Ben gidemem. Ben çakıldım kaldım buraya.
Ya neden neden? Bizi kimsenin bulamayacağı bir yere gidelim işte. İzimizi kaybettirelim. Mutlu olmaz mısın?
Olur. Çok mutlu olurum. Ben zaten seninle her yere gelirim.
İyi tamam o zaman, daha ne? Gidelim buradan. İpek bak, ben seni böyle görmeye dayanamıyorum. Eğer yakalanırsan, ben de hiçbir şey yapamazsam ben katlanamam buna.
Sinan yapamam. Gelemem. Deren ne olacak? Azra ne olacak? Ben onları yarı yolda bırakamam. Bir söz verdik birbirimize. Ne kadar zamanım kaldıysa ben burada kardeşlerimle, annemle geçirmeliyim. Çok özür dilerim.
Yeğenlerime haber verin.
Tamam, merak etmeyin.
Yeğenlere çağırın hastaneye. Onu, onu, ona haber verin. Kızlarına haber verin. İpek, İpek'in soyadını şey, İpek, İpek, ha Malik, Malik, İpek Malik'e haber verir misiniz lütfen, lütfen.
Tamam, merak etmeyin. Biz yakınlarınıza haber vereceğiz.
Soyadı Malik. Tamam. Aa,
Sinan. Tanımadığım bir numara o olmasın.
E yani şantaj yapacak olsa gizli numaradan arardı. Aç pancağı.
Tamam. Efendim? Ne? Bir dakika, ne hastanesi, ne kazası? Tamam, geliyorum ben. Hangi hastane? Tamam.
Kim kaza yapmış?
Amcam. Gitmem lazım. Merhaba. Cemal Karalar'ı görebilir miyim?
Araba kazasıyla gelen hastamız. Müşahede odasında, koridorun sonunda.
Tamam.
Ne oldu amcam nasıl?
Ya işte ben de bilmiyorum ki, yeni geldim daha, şuradanmış. Sinan. Sen burada kal istersen, olur mu?
Sonra işte tıra çarpmamak için fren yaptım. Sonrası da malum işte.
Anladım, geçmiş olsun.
Sağ olun. Cahide'yi bulabildiniz mi?
Henüz değil. Arama kurtarma ekipleri çalışmaya devam ediyor.
Sağ olun.
Amca. İyisin değil mi? Ay çok şükür.
İyiyim, iyiyim.
Çok endişelendik senin için, iyi misin?
İyiyim gerçekten.
İç kanama ihtimaline baktılar mı? Bakmışlardır tabii ki, ben de göreyim filmleri.
Endişelenmeyin kızlar, sakin olun. İyiyim ben, gerçekten iyiyim.
Endişelendi kızlar sizin için. Yani iyi misiniz? Geçmiş olsun. Böyle bir yere falan mı çarptınız? Kaza mı yaptınız?
Ee, kasabanın çıkışında bir viraj var. Virajı alamadım ben, direksiyon hakimiyetini kaybettim. Sonra denize uçtuk.
Ne?
Uçtuk derken biri mi vardı yanında?
Anneniz de yanımdaydı.
Hı hı. Ne? Nasıl annem yanındaydı? Annem nerede, iyi mi?
Amca konuşsana. Nerede annem? Ameliyatta mı? Ciddi mi durumu? Söylesene bir şey.
Bulamadılar onu, denizden çıkmadı.
Nasıl bulamadılar ya? Nasıl bulamadılar?
Yok, yok olmaz. Kabus mu bu? Biz daha yeni bulduk annemizi.
Ee, merak etmeyin, daha hiçbir şey belli değil, arıyorlar hala. Ben çok üzgünüm yani, gerçekten çok üzgünüm.
Ya kızlar tamam, bir sakin olun. Hemen kötüye gidiyor aklınız. Bak görürsünüz Cahide ablayı bulacaklar, inanıyorum ben buna.
Evet. Evet, ben de inanıyorum. Bulacaklar tabii ki, başka ne olabilir ki? Birazdan, birazdan birlikte olacağız zaten biz. Hiçbir şey olmayacak, sakin olun, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika. Nerede oldu kaza?
Memur arkadaşlar aşağıda yardımcı olacaklar size. Buyurun.
Tamam amca. Kusura bakma, kalmak isterdik ama yani.
Siz gidin, ben iyiyim.
Çilem hadi.
Gel, gel.
Oh. Ah. Oh. Ah.
Cemal Bey. Cemal Bey ne yapıyorsunuz?
Ee, karışma bana, çıkmam lazım benim.
Cemal Bey lütfen dinlenmeniz lazım ama.
Ee, çıkmam lazım benim acilen.
Cemal Bey.
Avukatım mı? Burada. Oh. Ufuk. Ufuk.
Cemal Bey nereye?
Cemal Bey.
Hocam ben tedavi istemiyorum, gitmem lazım. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Oh. Ufuk. Ufuk.
Geldim Cemal Bey.
Ya neredesin ya?
Geldim Cemal.
Ha. Ufuk belki de belki de Cahide kurtulmuştur, belki de. Belki de o da yardım bekliyordur, yardım aranıyordur. Kazanın olduğu yerdeki bütün koylara baktırdı. Oraları iyice araştırın, tamam mı?
Tamam, tamam merak etmeyin Cemal Bey. Siz sakin olun lütfen. O iş bende. Bizzat ben ilgileneceğim o işle, merak etmeyin siz.
Aman.
Var. Müdürlükten gelecekleri karşılayın, tamam mı? Hadi bakalım.
Akif amca. Ne oldu? Buldunuz mu annemi?
Dalgıçlar hala aramaya devam ediyor kızım. Henüz bir şey yok.
Nasıl haber yok ya Akif amca? Öldü mü yani annem? Akif amca ne olur bak sen bana yalan söylemezsin. Bir şey söyle lütfen.
İpekciğim yapma kızım böyle. Biraz sabırlı ol, metin ol. Her şey olur. Umudumuzu kesmememiz lazım yavrum benim. Tamam mı yavrum?
İpek. İpek güçlü olmaya çalış. Bak bulacaklar anneni, merak etme. Tamam mı?
Kıyıdaki her yere baktınız mı? Yani ne bileyim, belki araba düşmeden önce annem çıktı içinden. Olamaz mı? Baktınız mı her yere?
Kızım, anneniz arabanın içindeymiş, kapısı sıkışmış. Cemal Bey'i kurtaran balıkçı anlattı her şeyi.
Amcam mı? Amcam çıkmış ama. Amcam çıkmış arabadan, annem de çıkmıştır belki.
Nerede Deren o zaman? Hı? Nerede?
Deren.
Kenan. Annemi bulamıyorlar.
Tamam, tamam geçti, ağlama. İyi misin sen?
Kızlar bu haldeyken nasıl iyi olabilirim ki?
Mahir ne yaptınız? Bulabildiniz mi bir şey? Ha? Ya bir şey söylesenize, bulamadınız mı? Ya böyle elimiz kolumuz bağlı mı duracağız burada ya?
Şş, şş, şş. İpek, sakin ol lütfen.
Ya tamam sakin olun, telaş yapmayın. Şu an arıyorlar, bulacaklar, kurtaracaklar onu.
İpek bulacaklar anneni, merak etme.
Teşekkür ederim, sağ ol. Bir haber var mı?
Bir haber yok, bekliyoruz.
Ben de baktırıyorum, belki bir yerde kıyıya çıkmıştır.
Bu durumda her türlü yardıma ihtiyacımız olacak. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah, rica ederim.
Siz nereye gidiyordunuz annemle?
O sahilde yürüyüş yapıyormuş. Ben de tesadüfen gördüm, arabaya aldım. Yani.
Çilem?
Çilem, iyi misin?
Çilem. Tamam.
İyiyim, iyiyim. Tamam. Sancı girdi. Ee, iyiyim şimdi. Bir şeyim yok.
Tamam, çok normal yorgunluktan. Azra sen Çilem'i al eve gidin, yanından da ayrılma, tamam mı?
Hayır, hayır. Burada kalmak istiyorum gerçekten.
Hayır, bu kadar ayakta kalmaman lazım zaten. Lütfen.
Tamam, hadi gel.
Deren, istemiyorum dedim. Burada kalacağım.
Kızım, burada kalmanızın kimseye bir faydası yok. İpek, hadi al sen kardeşlerini eve gidin kızım. Bir gelişme olursa ben size haber veririm. Hadi yavrum.
Hadi Çilem, gel.
Burada yok Ufuk Bey, ne yapmamızı istersiniz?
Cemal Bey'in kesin emri var. Bütün koylara bakacağız.
Tamam, nasıl isterseniz.
Cemal Bey burada da yok. Emredersiniz efendim. Hadi gidelim.